Mekke'nin Fethi Günü, Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem tevazu ve bağışlayıcılığı. Hatemül Enbiya Efendimiz Hazretleri, Mekke'den 8 sene evvel hicret buyurarak nasıl çıktığını ve bugün Mekke'ye girerken büyük bir fütühatla ve nasıl bir ihtişamla girdiğini düşünerek, Cenab-ı Hakk'ın bu lütuf, kerem ve inayetine karşı son derece ubudiyetkârane bir vaziyet alarak başını devesi üzerine eğmişti. O derecedeki mübarek reis-i saadeti devenin boynunda secde eder gibi bir vaziyet almıştı. Hala zahr edilen Zituva mevkiinden itibaren böylece mütevazi ve Cenab-ı Hakk'a karşı mütezellil bir vaziyette tesbih, tehlil ederek, dua ederek ve mübarek başında siyah sarık olduğu halde Mekke-i Mükerreme'ye girdiler ve doğru Kâbe-i Muazzama'ya azimet buyurdular. Bu sırada bütün Kureyş, Mescid-i Haram'da toplanmış, saf bağlamış, haklarında ne muamele olunacağını dikkatle bekliyorlardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretleri, yalnız Kureyş'e ve Mekkelilere değil, bütün beşeriyete seslenen bir hutbe irat buyurdular ve sonra, "Ey Kureyş cemaati! Şimdi size ne muamele edeceğimi sanırsanız?" diye sordu. O Fahr-ı Mürselin sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretlerinin ne derece merhametli ve âli cenap olduğunu bilen Kureyş müşrikleri ve Mekkeliler hep bir ağızdan, "Hayır umarız, sen kerim bir kardeş ve âli cenap bir kardeşin oğlusun" dediler. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri de, Yusuf'un kardeşlerine dediği gibi, ben de size artık bugün geçmişten dolayı azarlama ve muahaze yoktur derim. Haydi gidiniz, haydi gidiniz, azatsınız buyurdu. Bu bir af-ı umumiydi. Evvelce her bir fenalığı irtikap eden herhangi bir zalim bir kavmi de af ile beraber bütün beşeriyete hitaben onları hakka, adalete, hürriyete, eşitliğe davet etmiştir. Hazreti Mahmud Sami Ramazanoğlu, Kuddise Sirruhu, Hazreti Halid bin Velid, radiyallahu anh, sayfa 74-78, 23 Aralık Mevlana Takvimi.